Merhaba sevgili arkadaşım. Bağ kesme çalışmamıza hoş geldin. Meditasyonumuza başlamadan önce bağ kesme çalışması hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Hayatımız boyunca binlerce kişiyle yolumuz kesişir ve bu insanlardan bazılarına duygusal hisler besleriz. Bu hisler pozitif ya da negatif fark etmeksizin karşımızdaki insanla aramızda bir kordon oluşturur. Sevmek, hoşlanmak, aşık olmak, nefret etmek, kin beslemek bu kordonun oluşmasına yardımcı olan duygulardan sadece birkaçıdır. Zamanla bu kişilerle iletişimimiz kopsa bile bu kordonlardan enerji alışverişi yapmaya devam ederiz. Bu durum bizi çoğu zaman olumsuz yönde etkiler. Bu yüzden hayatımızdan çıkardığımız kişiler için bağ kesme çalışması yapmak büyük önem arz etmektedir. Hayatımızdan çıkardığımız birinin alakasız zamanlarda aklımıza gelmesi, kişiler hakkında tekrarlayıcı rüyalar görmek bu enerji alışverişinin devam ettiğinin en büyük göstergeleridir. Bu noktada bağ kesme çalışması yapmak yapılabilecek en doğru şeydir. Şimdi eğer hazırsan meditasyonumuza başlayalım. Sessiz ve mümkünse karanlık bir ortamda kulaklıkla bu kaydı dinlemeni tavsiye ederim. Kendini rahat hissedeceğin şekilde otur ya da uzan. Çalışmayı yaparken üşüyebileceğin için üzerine bir örtü alman iyi olabilir. Gözlerini kapat ve zihnini mümkün olduğunca boşaltmaya çalış. Şimdi nefesimizi 4 saniyede alıp 4 saniye tuttuktan sonra 4 saniye içinde yavaş yavaş vereceğimiz bir nefes egzersizi yapacağız. Al nefesi 4 saniye içinde. Tut nefesi ve yavaşça 4 saniyeye yayarak ver. Al nefesi 4 saniyede. Tut ve yavaşça ver. Evet, son kez. Al nefesi 4 saniyede. Tut nefesi 4 saniye ve yavaşça ver.
Şimdi zihninde gri bir kutu hayal etmeni istiyorum. Şu anda aklına gelen tüm olumsuz ve karmaşık düşüncelerini bu kutuya teker teker koy. Hepsini yavaşça bu gri kutuya yerleştir. Bittiğinden emin olduğunda kutuyu kapat ve onu orada unut. Derin bir nefes al sevgili arkadaşım. Şimdi kendini bir yolda hayal etmeni istiyorum. Burası ıssız, kurak toprakların, tozlu yolların olduğu bir yol. Bu yolda yavaşça ilerle. Karşına küçük, eski, yıpranmış bir ev çıkacak. Bu evi gör. Evin içinde bağlarını kesmek istediğin kişi ya da kişilerin bulunduğunu hayal ederek o eve doğru ilerle. Girmeden önce evi gör, kapısını gör. Oradan gelen enerjinin seni ne kadar yıprattığını hisset. Kapıyı açıp eve girdiğinde bağ kesme çalışması yapacağın kişiyi karşında gör. Onu zihninde tüm detaylarıyla canlandır. Sana bakışlarını, duruşunu, gözlerini ve aklına gelebilecek tüm detayları. Şimdi ona söylemek istediğin her şeyi söyle, sormak istediğin her şeyi sor ve cevaplarını al. Şimdi eğer söyleyeceklerin bittiyse bakışlarını biraz aşağı doğru çevir ve tam göbeğinden bu kişiyle aranda bir kordon oluştuğunu gör.
Elinde rengarenk bir makas hayal et. Artık bu bağları kesmenin zamanı geldi. Bağları kesmeden önce söyleyeceklerimi benden sonra tekrar et. Bana kattığın her şey için sana minnettarım. Sayende çok şey öğrendim. Artık yollarımızı ayırmanın zamanı geldi. Seni seviyorum. Özür dilerim. Teşekkür ederim. Seni affediyorum ve ikimizin de kendi yolunda özgürleşmesine olanak sağlıyorum. Aramızdaki bütün enerji akışını iptal ediyorum. Aramızdaki bağı kesmek üzere ruhani rehberlerimi yardıma çağırıyorum. Şimdi o rengarenk makası eline al ve aranızdaki kordon bağını kes. Bağı kesmenle birlikte aranızdaki tüm enerji akışının yok olduğunu hisset. Karşındaki kişiyle yavaşça evden çıktığınızı gör. Ve şimdi o kişiyi bir baloncuğun içinde hayal et. Bu baloncuğun asla ses ve enerji geçirmediğini gör. Sen istemediğin sürece asla sana ulaşamaz, hiçbir negatif enerji akışı sağlayamaz. Şimdi derin bir nefes al ve bu baloncuğu mümkün olabildiğince uzağa doğru üfle. Baloncuğun havalandığını ve senden yavaş yavaş uzaklaştığını gör. Baloncuk uzaklaştıkça çevrendeki kurak toprakların yeşillendiğini ve çevrende güzel çiçeklerin, ağaçların büyüdüğünü gör. Baloncuk gitgide uzaklaşsın. Bırak. Özgürce uçsun senden uzağa doğru.
Artık iyice gözden kaybolduğunda derin bir nefes daha al ve çevrendeki güzelliklere göz gezdir. Benden sonra tekrar et sevgili arkadaşım. Ben değerliyim. Güzel şeyler yaşamayı hak ediyorum. Duygusal olarak bütün blokajlarımı iptal ediyorum, iptal ediyorum, iptal ediyorum. Oldu, oldu, oldu. Şimdi eğer hazırsan gözlerini açabilirsin. Bir başka meditasyonda görüşmek üzere. Hoşça kal sevgili arkadaşım.